İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle şu son dönemde çok revaçta olan fırfırlı böyle bilekçeler, işte boyunluklar falan görmüşsünüzdür. Onlardan yapacağız. Onları da yaparken bu evimizde elimizde kalmış olan önceki zamanlarda artık kullanmadığımız böyle bir namaz işte örtüsü vardı. Böyle bir başörtüsü vardı elimde. Ben onu kullanacağım. İşte eski şallarınız olur, eski eşarplarınız olur, başka eski örtüleriniz olur. Kumaşı şeyinize uygun. Bu böyle pamuklu bir kumaş. Bayağı kaç senelik öyle duruyor. Çok kullanmıyorum. Bunu değerlendireyim dedim. Şöyle şimdi ütüledim güzel bunu. Şimdi boyunluk için şöyle 70 santim boyunda, şurasında şeylik varmış şöyle, orası yamuk gibi. Böyle boyu 70 santim, eni de 36 santim olacak bir kumaş parça keseceğim şimdi. Şöyle buradan bakalım 70 santim. Şöyle şurası 70. Şimdi bu tarafı da 40 yapalım. 40 santim daha iyi olur. Biraz geniş olsun. Yakanın altında. 40 yapalım biz bunu. 20 santim olacak. 40 iyidir. Şöyle. Şimdi şöyle katlıyorum. Hani genişliği bu kadar olacak boyunluğun. Tekrar bir 70 santim ölçüsünü alırız buradan. Bakayım şöyle. 20. Evet. Şöyle. Şöyle iğneleyeyim bunları.
Evet. Biraz şeylerinde, kenarlarında eğrilikler varmış. Neyse, sıkıntı olmaz. Şöyle 70 santim. Şuraya gene işaret alalım. Ben bir geoderim alıp geleyim. Şuraya. Evet. Şimdi buradan şuradan keseceğim. Şuradan çıkaracağım. Şu kenarıyla birlikte kesiyorum ki o da çıksın oradan. Bu tamam. Şurayı da keseyim. Alayım buradan. Şurada bir şey var. Neyse, onu almayalım. O dikişte hallederiz. Bu böyle. Şimdi kol kısımları için keselim. Şöyle koluma baktım ben. Şöyle düşündüm ki 25. Bakayım. 12,5. Yani şöyle şunları alayım. 25 santim eninde. Yani genişliği 25 olsun. Kalınca 12,5 kalacak. Şöyle 25. Ve boyu da işte bir bilek 20 santim olursa boyu da bunun bakıyorum 35 olsa yeterli. 25'e 35, iki tane keseceğiz bundan. Bunu da 70 yapayım. Yine şöyle. 14 14 olsun. Dikişle falan. Bak 28 santim oldu. Burası 70. Burası da 28. 14, 14, 28. Yine böyle kesiyorum.
Şimdi bunu tekrar ikiye keseceğim. Şimdi bunları şöyle işaretliyorum. Şuradan 5 santimden ve tekrar 2 santimden işaret alıyorum. 5 santim, 2 santim. Bunu da yine aynı şekilde. 5 santim, 2 santim. Böyle bunları dikeceğiz, biraz sonra göstereceğim. Şimdi şöyle biraz kol olanını aldım. Bunu burada göstereceğim. Şimdi bu işaretleri almıştık. Buraya böyle yapmıştık ya. 5 santim, 2 santim bu çizgi çekmiştik. Şimdi bunları şöyle çıkaracağız. Bunları böyle açacağım. Ve bu tarafa doğru katlayacağım. Bu tarafa doğru katlıyorum. Bak çizgilerim burada. Şöyle. Şu 5 santimlik yer. Şurası, burası da 2 santimlik olan yer. Bu çizgimiz bak. Pembe çizgimiz gözüküyor orada. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuralarda birkaç tane iğneleyeyim. Şimdi bu buradan başlayacağım. Buraya geldiğimde ileri geri yapacağım. Burasını atlayacağım, dikmeyeceğim. Ondan sonra tekrar buradan başlayıp bu 5 santimlik yeri dikeceğim.
Şimdi buradan buraya kadar dikiyorum şimdi bunu. Bak buraya geldim. Burada iğnemi alayım. Burada kaldırıyorum ayağımı. Tekrar buradan başlıyorum. Tekrar ileri geri. Böyle bitirdim dikişimi. Şurası açık. Şöyle göstereyim. Biraz tabi tülbent kumaşı olduğu için. Şimdi burası açık. Şimdi bu şekilde diktik. Buradan geldik buraya kadar. Burada 2 santimlik boşluk bıraktık. Burada tekrar 5 santimimiz işaretimizi aldık. Şuralarda çizgilerimiz var. Bunu şimdi şu dikişi şöyle arkaya gelecek şekilde şöyle önüme alıyorum. Buradan bakın bunu bırakıyorum. Bu dikiş kısmını alıyorum. Bunu da bırakıyorum. Buradaki iki dikişi birbirine yanaştırıyorum. Birleştiriyorum. Buradan şimdi makinesini çekeceğim. Evet. Şimdi bunu içeriden çeke çeke bu dönecek gelecek.
Bak sonuna kadar geldim. Son başladığım yere geldim. Oradan şimdi şöyle 2 santimlik kadar göstereceğim şimdi. Burada 2 santimlik kadar bir dönme payı bıraktım. Şimdi bunu tersine çevireceğim. Bak böyle çıkmış oldu. Şurada boşluğumuz var. Şimdi diğer kolu da ve yakayı da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi bunlara bir ütü yapalım. Ütü vuralım ki düzgün olsun. Ondan sonra dikişimize devam edeceğiz. Şimdi şu dikiş kısmını güzel ütüleyeceğim.
Şimdi şu altını çıkarıp şu açık olan yer vardı ya şurada. Orasını buraya geçirip tam sıfırdan, yani dibinden bütün çevresine bir dikiş geçeceğim. Kumaşım çok ince tülbent kumaşı olduğu için şöyle tutarak çekerek dikiyorum. Evet. Şimdi şu ipliklerini temizleyelim. Şimdi o 5 santimlerimiz, 2 santimlerimiz vardı ya. Şurası da açık olan yer. 5 santim, 2 santim ölçmüştük. Şimdi onu tekrar içeride kaldı tabii o. Şöyle bak 5 santimden çiziyorum. Ve 2 santim. Burası iç taraf zaten. Şimdi bunları makinesini çekeceğim. Şöyle şuralara tekrar bir ütü yapabiliriz. Yaparız sonra. Şimdi buradan şu iki çizdiğim yerlere döne döne dikişimi çekiyorum. Şimdi Şimdi lastiklere sıra geldi. Böyle yassı lastiğim var. Herhalde 1 santim kadar önünde. Şöyle bakın. Böyle 1 santimlik. Kollar için 20 santim. 20 santim. Bu kollar için. Ve bu boyunluk için de 40 santim. Şimdi burada boşluk bırakmıştık ya, şu yerden şöyle lastiğimi geçiriyorum. Dönmemesine dikkat ediyorum içinde. Evet. Sonra bu lastiğin iki ucunu dikiyorum. İster elde de dikebilirsiniz. Tekrar bunu şöyle yatırarak bir de zikzak yapıyorum ben böyle lastikleri. Lastikli bir şey diktiğim zaman şöyle iyice sağlamlaşmış oldu. Sonra bu lastik bunun içinde kalıyor. Burasını isterseniz tekrar makinayla, isterseniz de şöyle elde birleştirebilirsiniz. Burası iç tarafı. Şu ipliklerimizi temizleyelim.
Bu şekilde. Şimdi ben diğer kolu ve yakayı da yapıp geliyorum. Evet, ben diğer kolu da <laughs> şöyle kötü tişörtümün altına taktım ama ev tişörtüm. Neyse, siz daha güzel tişörtlerinizin, bluzlarınızın altına taktığınızda daha güzel olur. Böyle diğer kolu ve şeyi de, boyunluğu da bitirdim. Diktim. Şöyle bakın. Böyle olacak. Şöyle gayet güzel. Böyle bu dikişli tarafı, geniş tarafı içeriye geliyor. Bu 5 santimlik kısım dışarıya gelecek bu tarafa. Aynı şekilde boyun kısmı da öyle ki burası hani bluzlarınızın hani böyle bir yaka açıklıklarını, oyuntularının altında kalsın, içeride kalsın diye bu 5 santimlik kısım dışarıda kalıyor. Böyle bugün bu kollukların, bilek manşetlerin, fırfırlı manşetlerin ve yakalığın yapımını gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, videolarımı hype etmeyi ihmal etmeyin. Paylaşırsanız da süper olur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.